Şekildeki A B C dik üçgeni C köşesi boyunca katlanmış. Burada katlanan kısmı tekrar açalım. B D doğrusunu uzattık. A E'den tamamlarsak burası bakın C köşesi. Bu durumda kaç çizgisi D E simetri eksenidir. Açıortay. C noktası C üssü noktasına geldiyse C D D C üssüne, E C D E C üssüne eşit olur. B köşesi dikte. Bu durumda C üssü noktası A B'nin orta noktasıymış. Bakın buralar birbirine eşit oldu. Dik, dik üçgenimizin kısa kenarı on iki ise buralar altışar. Uzun kenarda on sekizmiş. O halde B C on sekiz ise B D X D C'ye on sekiz eksi X. D C üssü bakın burası da on sekiz eksi X oldu. Oluşan dik üçgene Pisagor bağıntısı uygularsak dik kenarlar X ve altının karelerinin toplamı hipotenüs on sekiz eksi X'in karesine eşit. Burada X sekiz eşittir. Cevap D seçeneği. Şekilde verilen lastik orta noktasına asılan bir ağırlık sonucu ikinci konumdaki gibi esnemiş. Orta noktasına asılmışsa o halde bunlar birbirine eşit. Burada çubuklar arası mesafe ondu. Bakın burası on ise burada bir ikizkenar üçgen var. Tabana yükseklik çizelim. İkizkenar üçgende tabana çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. on ise buralar beşer. Çubuğun yüksekliği toplam yirmi iki idi. Burası on ise buraya bakın on iki kalır. Dik kenarları beş ve on iki olan dik üçgen oluştuğunu görüyoruz. beş, on iki, on üç özel dik üçgenden hipotenüs uzunluğu bakın burası on üç. Hadi burası da on üç olur. İkinci durumdaki lastiğimizin toplam uzunluğu on üç, on üç daha yirmi altı. İlk durumdaki lastiğimiz on birimde. Çıkartırsak lastiğimiz on altı santimetre esnemiştir. Cevap E seçeneği. Şekildeki A B C dik üçgenin B köşesi A D doğrusu boyunca katlanmış. Burada katlanan kısmı tekrar açalım. Burası B noktası olmak üzere. Kaç çizgimiz simetri eksenidir. Açıortay B noktası B üssü noktasına geldiyse A B, A B üssüne D B de D B üssüne eşit olur. A B, B üssü ikizkenar üçgen A D'nin açıortay ve kenarortay olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende açıortay doğrusu simetri eksenidir. O halde A D aynı zamanda yükseklik olur. Burada B D uzunluğuna A dersek bakın burası da A oldu. A B'nin de altı olduğunu biliyoruz. A köşesi dikte. Pisagor bağıntısından B C'yi bulalım. B C'yi Y dersek Pisagor'dan Y'nin karesi eşittir. altının karesi artı üç kök beşin karesinin toplamı. Y buradan dokuz eşit. B C uzunluğu bakın dokuz oldu. Dikkat edilirse A B C üçgeninde A D dikten dik inilmiş bir doğru. Yani burada Öklit bağıntısı vardır. O halde A B altının karesi eşittir. B D çarpı hipotenüs uzunluğu yani B C. B C uzunluğu dokuz ise A buradan dört. A dört ise bakın burası da dört oldu. B C toplam dokuzdu. dört, dört daha sekiz. X'e bir kalır. Cevap A seçeneği. Sorumuzun çözümü için A açısı doksan olacak şekilde A B C ikizkenar dik üçgenini oluşturalım.
A açısı doksan derece. Burası bakın A köşesi olsun. Buralarda B ve C köşeleri. İkizkenar dik üçgense açılarımızın ölçüleri kırk beşer derece. İç bölgede bir D noktası alalım. Burası bakın D noktamız. Bu D noktasının kenarlara uzaklıkları A B'ye uzaklık dik olan mesafedir. A C'ye ve B C'ye bakın bu şekilde dik doğrular çizersek A B'ye uzaklığı on, A C'ye uzaklığı sekiz ve B C uzaklığı da üç kök iki olarak verilmiş. Bu durumda hipotenüs uzunluğu isteniyor. Dikkat edilirse içeride bir dikdörtgen olduğunu görüyoruz. üç tane açı doksan ise bakın burası da doksan. O halde karşı kenarlar eşit. Burası sekiz, burası da on olur. Bu noktayı biz K dersek burası L. Bu durumda K D doğrusunu uzatalım. Bakın K D doğrusunu uzatırsak bu noktaya E noktası dersek B K L doksan, kırk beşte burası da kırk beş. Yani ikizkenar dik üçgen oldu yine. İçerideki üçgene bakalım. doksan, kırk beşte bakın burası da kırk beş. Burada da ikizkenar dik üçgen oluştu. kırk beşin karşısı üç kök iki ise doksanın karşısı bunun kök iki katı. üç kök ikinin kök katı. O halde E D uzunluğu altıdır. E K B üçgenine baktığımızda yine kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğundan ikizkenar. kırk beşin karşısı E K uzunluğu on altı ise kırk beşin karşısı B K uzunluğu burası da on altı olur. Bu durumda oluşan A B C ikizkenar dik üçgeninin dik kenarı yirmi dört. Bizden ise hipotenüs isteniyor. doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katı olduğundan B C uzunluğu yirmi dört kök iki, cevap E seçeneği.